Ali bin İbrahim bin Mehziyar şöyle anlatıyor. İmam-ı Zaman'ın huzuruna çıkma şerefine nail olmak için on dokuz yıl boyunca her yıl Mekke'ye gittim. Son gidişimde oldukça ümitsiz ve üzgündüm. Kendi kendime artık faydası yok. Daha ne kadar bekleyeceğim? Belli ki o hazreti ziyaret etmeye liyakatim yok, dedim. Bunları düşünürken bana, önümüzdeki yıl gene gel. Böylece Hazreti Mehdi'yi görebilirsin diye bir ilham geldi. Sonunda yirminci yıl gelip çatmıştı. Aşk ve ümit dolu bir kalple Kabe'nin yanına oturmuş namaz kılıyordum. Birden omzuma bir el dokunarak bana, Hazreti görmek istiyorsan bizimle gel, dedi. Atlara bindik ve civardaki dağları dolaştık. Gece olmuştu. Bir dağda içinde ışık olan bir çadır gördüm. Yaklaştım ve izin isteyerek içeriye girdim. İçeride yüzü göz alıcı bir güzellikte olan, uzun boylu, kaşları birleşik, güzel huylu ve kerem sahibi bir adam vardı. Selam verdim, selamıma cevap verdi. Anlamıştım ki o İmam-ı Zaman'dı. Bana, seni bekliyorduk, neden geç kaldın, dedi. Ben de, ey benim efendim ve Mevlam, ben gece gündüz sizi bekliyordum, dedim. Hazret, ey Ali bin Mehziyar, sizin bizi görmenize mani olan şu üç şeydir. Zayıflara karşı merhametsiz olmanız, akrabalarla ilişkilerinizi kesmeniz ve dünyayı arzulamanız. Siz eğer bu davranışınızı düzeltirseniz, biz kendimiz geliriz sizin yanınıza, diye buyurdu.